Eski Yıldızlar Ligi Rusya batıyor mu? iki bin onların başından beri her transfer döneminde bir veya daha fazla yıldız oyuncunun transferini gördüğümüz Rusya Premier Ligi batış durumunda. Doğalgaz parası ile Gazprom'la ile birlikte özellikle Zenit'in bir yükselişi vardı ve onun yanında diğer oligarklar, milyarderlerin yatırımıyla sürekli yıldız transferleri görüyorduk ve bu şekilde Rusya Ligi'ni canlı tutmaya çalışıyorlardı. Hatta üstüne iki bin on sekiz Dünya Kupası'nın da ev sahipliğini alması üzerine Rusya artık adım adım yükselişe doğru geçmişti. Euro iki bin yirmide bir şehir ev sahipliği, Şampiyonlar Ligi finalini almaları, Euro iki bin yirmi sekiz ve otuz ikiye de başvurmayı planlamaları derken Rusya Premier Ligi'ni iyice geliştirip Rusya'yı Avrupa'nın en iyi ülkelerinden biri yapmayı amaçlıyorlardı futbolda. Ta ki Rusya'nın en başındaki adam Putin günümüzün en büyük felaketlerinden birine yol açıp bunların hepsini arkada bırakmaya karar verene kadar. İlk olarak Rusya Premier Ligi'nin tarihiyle başlayalım. doksan iki yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldıktan sonra dağılan her ulus kendi ülkesinin ligini yapmaya başladı. Böylelikle doksan bir yılında Sovyet Üst Ligi'nde oynayan altı Rus takımı doğrudan Rusya'daki lige katıldı. Ayrıca alt liglerden de on dört takım daha eklenerek yirmi takımlı bir lig oluşturuldu. Bu ligin adı da Rusya Üst Ligi oldu. Toplam maç sayısını azaltmak için yıllar içerisinde bu on sekize ve on altıya indi ve uzun bir süredir küçük istisnalar haricinde on altı takımlı oynanıyor Rusya Premier Ligi. Ligin ilk on yılında dokuz şampiyonlukla birlikte en başarılı takım Spartak Moskova olurken ilerleyen yıllarda diğer Moskova takımları da şampiyonluklar almaya başladı ve özellikle iki bin beş yılında Zenit Sankt Petersburg'un Gazprom tarafından satın alınmasıyla işler iyice karışmaya başladı. Çünkü sadece bu satın almadan iki yıl sonra iki bin yedi yılında Zenit ilk kez Rusya Ligi şampiyonu olacaktı. Aynı zamanda o başarıyı sürdürdüler ve günümüzde bile son beş sezonun şampiyonu konumunda şu an Zenit Sankt Petersburg duruyor. Tabi Zenit'teki bu parayla gelen başarıyı gören Anji, Rubin Kazan gibi takımlar da milyarderlerle, milyonerlerle birlikte yatırımlarını arttırdı ve özellikle iki bin onların başında Büyük Yıldızlar Ligi akın etmeye başladı parada olunca ve hatta bu transferlerle birlikte Rusya UEFA sıralamasında altıncı sıraya kadar yükseldi. Böylelikle ligi federasyondan ayırıp Rusya Premier Ligi'ni kurdular ve özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonundan sonra yeni bir yapılanmaya gittiler marka anlamında ve şu anda ekranda gördüğünüz logo ile birlikte artık Rusya Premier Ligi'ni hepimiz biliyoruz. Ancak bununla birlikte yakalanan ivme Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte sona erdi. yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide Rusya'nın Ukrayna'yı işgali başladı. Bazı havalimanlarının kapanması ligde devam eden maç programının aksamasına yol açarken o hafta sonu oynanacak tüm maçlar ertelendi. Kısa süre içerisinde Ordets, Kulakov gibi Ukraynalı oyuncular ve antrenörler sözleşmelerini feshederek ligden ayrıldı. Enteresan olan ise Ukraynalı eski milli futbolcu aynı zamanda Zenit'in yardımcı antrenörü olan Timoşçuk işgali kınayan bir açıklama yapmadığı için Ukrayna tarafından spordan men edildi. Yani Ukrayna içerisinde herhangi bir futbol faaliyetinde yer alamayacağı açıklandı. Tabii tüm bunlar olurken FIFA ve U E F A'nın ne tepki vereceği merak konusuydu ve yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikide FIFA ve UEFA Rus kulüplerini bir sonraki duyuruya kadar uluslararası müsabakalardan uzaklaştırdı.
Bu dönemde Avrupa'da mücadele eden tek Rus takımı Spartak Moskova'ydı. O da maça çıkamadan diskalifiye olmuş oldu. Bu sırada ülke içerisinde bu kapalı havalimanlar durumu uzayınca bazı maçlar oynanamadı ama lig devam etti. Ve birçok takımın uzun tren seyahatleri yapması gerekti. Biliyorsunuz Rusya yüz ölçüm bakımından bayağı büyük bir ülke ve oyuncular da bu uzun tren yolculuklarına mecbur kaldı. Bu sırada üç Mart iki bin yirmi ikide F C Krasnodar sekiz yabancı oyuncunun sözleşmelerinin askıya alındığını ancak feshedilmediğini açıkladı. Yani oyuncular kendi kendilerine antrenman yapacaklardı ancak sözleşmeleri devam edecekti. Yani kadro dışı gibi bir şey olacaktı. Savaş devam ettiği için artık yedi Mart iki bin yirmi ikide FIFA bir karar aldı ve Rusya ve Ukrayna'da yaşayan, savaştan kaçmak isteyen yabancı oyuncuların oradan transferlerini kolaylaştıracak bir şekilde bir aylık yeni bir transfer sezonu oluşturdu. Böylelikle Rusya'daki yabancı oyuncuların kulüpleriyle olan sözleşmelerini otuz Haziran iki bin yirmi ikiye kadar tek taraflı olarak askıya alabileceği ve imzalayabileceğini duyurdu. Tabii bu özel olarak açılan transfer dönemi sadece bir aylıktı ve her kulübe maksimum iki tane oyuncuyla anlaşma imzalama hakkı verildi ki çok fazla hepsi aynı kulübe yığılma olmasın diye. Krasnodar kaptanı Krychowiak, Rubin Kazan kaptanı Uremovic gibi birkaç yabancı oyuncu yeni düzenlemeler uyarınca sözleşmelerini askıya alırken Vanderson ve Junior Alonso gibi bazı oyuncular resmi olarak yabancı kulüplere kiralık verildi. Bu transfer dönemi diğer liglerin de tepki vereceği de merak konusuydu ve Almanya Futbol Federasyonu rekabetin gidişatını bozmamak için, yani oyun oynanırken kuralı değiştirmemek için Rusya ve Ukrayna'dan gelecek transferlere kesinlikle izin vermediğini açıkladı. Bundan kısa bir süre sonra Serie A ve Premier Lig'de aynı çıkışı yapınca büyük liglere aslında transferler zorlaşmış oldu ama La Liga onların yanında durmadı ve Ukrayna'dan özellikle transferlere izin verdi. Özel transfer dönemi sonunda otuz dört yabancı oyuncu işgalin başlamasının ardından kulüplerinden ayrıldı veya sözleşmelerini askıya aldı. Tabii ki burada transferler kulüpler arasında eşit bir şekilde dağılmamış oldu ve Rusya kulüpleri arasında da bir dengesizlik oluştu. Özellikle Moskova takımları ve Zenit güçlü yabancı oyuncularını tutabilirken daha az merkezi diyebileceğimiz Krasnodar, Rubin Kazan, Rostov gibi takımlar önemli yabancı oyuncularını kaybetmiş oldu ve ligin dengesi alt üst oldu. Tabii ki aynı zamanda Euro iki bin sekizde yarı final gören, kendi evlerindeki Dünya Kupası'nda büyük başarılar gösteren Rusya milli takımı da oldukça fazla etkilendi bu durumdan. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından Arnavutluk, İngiltere, İskoçya, Galler ve Rusya'nın iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası playoff elemelerindeki rakipleri Polonya, İsveç ve Çek Cumhuriyeti dahil olmak üzere birçok ülke Rusya ile oynamayı reddettiklerini belirtti. Bunun üzerine FIFA ilk olarak şu açıklamayı yaptı. Rusya tarafsız bir sahada iç saha maçlarını oynayacaktı ve aynı zamanda Rusya bayrağını ve Rusya'yı içeren milli marş gibi şeylerden ayrı olarak Rusya Futbol Birliği olarak oynayacaklardı. Tıpkı olimpiyatlarda doping cezası aldıkları zamanki gibi. Tabii Rusya içerisinde maç oynanması yasayla birlikte Sankt Petersburg'daki Şampiyonlar Ligi finali de oradan alınmış oldu. Ancak bu karar yeterli bulunmadı birçok futbol otoritesi tarafından ve büyük ülkeler tarafından.
Onlar dedi ki tamamen Rusya'yı banlayın. Bunun üzerine FIFA ve UEFA ortak kararla, özellikle I O C'den yani Olimpiyat Komitesi'nden gelen kararla birlikte, daha doğrusu öneriyle birlikte tamamen Rusya futboldan banlanmış oldu ki zaten çoğu sporda büyük bir ambargo yediler. Böylelikle aynı zamanda Euro iki bin yirmi sekiz ve Euro iki bin otuz iki için de başvuruları düşmüş oldu. Euro iki bin yirmi dörde katılması da sonradan engellendi. Bunların üzerine tabii ki Rusya kasa gitti ve dediler ki tahkim kuruluna hani bizim hakkımız yeniyor. Ancak C A S'ta onların başvurusunu reddetti. Tabii bunun üzerine ne olacak, Rusya futbolu nasıl ilerleyecek, milli takım nasıl maç yapacak diye düşünülürken bir anda Rusya Futbol Birliği Başkanı A F C ile yani Asya kıtasının konfederasyonu ile birlikte bir anlaşma yaparak rekabetçi maçlar için oraya katılabileceklerini söyledi. Ancak Aralık iki bin yirmi iki yılında federasyon içerisinde yapılan oylamada bir karar çıkamadı bu yönde. Çünkü çoğu üye U E F A'yı zorlayıp U E F A'ya geri katılma üzerine adımlar atılmasını istedi. Ama buna rağmen başkan A F C'nin kongresine katıldı ve Orta Asya ülkeleriyle oynanan bir turnuvaya Rusya davet aldı. Sonrasında o iptal oldu, gitmediler vesaire ama yani Asya ile yakınlıkları sürdürdüler. Çünkü Avrupa'da büyük takımlar onları istemiyordu ve dönüş çok zordu. Bana kalırsa Rusya burada Asya'ya katılıyoruz diyerek U E F A'yı kendince tehdit etmeye çalışsa da Ceferin beş Nisan iki bin yirmi üçte şöyle bir açıklama yaptı. Bu savaş durumu, işgal durumu devam ettiği sürece Rusya'nın kesinlikle katılmasını öngörmüyoruz şeklindeki açıklamayla birlikte kapıları kapattı. Tabi bu sırada Rusya'nın milli aralarda ne yaptığını merak ediyor olabilirsiniz. Tamamen Asya Konfederasyonu'nda yer alan, öz-, özellikle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ayrılan ülkelerle maç yaptılar. Bunlar Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve yakın dostları İran ve Irak'tı. Buradan anlayacağınız üzere A F C içerisinde, yani Asya Konfederasyonu üzerinde Rusya'nın katılımına daha ılımlı olan ülkeler de vardı. Özellikle U E F A'nın aradığı insan hakları, insan haklarını iyileştirme konusundaki kıstaslar aranmadığı için A F C'de biraz daha kolay olacaktı oraya katılmaları. Ancak tabii ki katılsalar da oradaki ekonomik şartlar Şampiyonlar Ligi'ndeki kadar iyi olmadığı için ya da aynı şekilde Avrupa Şampiyonası gibi bir şampiyonalara o kadar kaliteli olmadığı için ne kadar katkı sağlayacaktı? Bu bir soru işareti. O yüzden hala Rusya'da büyük bir kesim U E F A'ya katılmak için uğraşılmasını daha mantıklı buluyordu. Ki zaten A F C tarafına baktığımız zaman da orada Japonya, Avustralya gibi daha insan haklarını önemseyen büyük ülkeler var. Onlar da Rusya'nın katılımına pek sıcak bakmıyordu. Sonuç olarak Rusya birazcık ortada kaldı. Futboldan büyük bir ambargo yedi ve şu anda kendileri çok fazla gelişemiyor. Bildiğiniz gibi ancak Türkiye tarafsızlığını ilan ettiği için savaşta işte Türkiye'den Fenerbahçe gitti, orada kampını yaptı. Aynı zamanda Beşiktaş'a Gazprom'un bir sponsorluğu konuşuluyordu. Sonradan yattı başka sebeplerle birlikte. Ama bu hazırlık maçları ve sponsorluk tarzı işler dışında tamamen futboldan ambargo yemiş durumdalar. Sizce yakın zamanda bu işgal durumu çözülür mü ve Rusya tekrardan U E F A'ya dönebilir mi? Avrupa futboluna katkıda bulunabilir mi? Yoksa Rus futbolunun eriyişini tüm hızıyla birlikte izlemeye devam mı edeceğiz? Daha ilk savaş patladığında burada savaşın olası etkileri hakkında bir video yapmıştım. Gelin o videoda buluşalım. Hangi tahminlerim tutmuş, hangileri tutmamış, orada görüşmek üzere.